Herkese selam arkadaşlar. Adım Furkan, yirmi yedi yaşındayım. Bu benim ilk videom olacak. Ve, e, bundan sonra da her gün düzenli olarak video gelecek diye tahmin ediyorum. Herhangi bir sağlık sorunları falan olmazsa. E, bu videonun başlangıcını birazcık böyle yapmak istedim. Normalde, e, ilk maçıma özel rekabet diye girecektim. Ranked girecektim. Ama ilk maçım ve ilk yayınım ve ilk kaydım olduğu için birazcık heyecandan dolayı derecesiz girmek istiyorum. Ama bilmiyorum da yani. O yüzden biz tam gaz girelim. Eğlenelim bir ilk videoda. Ondan sonra bakalım. Ay. Hepinizin desteğini bekliyorum bu arada. Yani <laughs> ilk yayından kaynaklı olarak birazcık heyecanlı olabilir. Yani şu an sistemim de tam hazır değil. Kameram falan yok. İnşallah güzel yerlere geliriz. Öyle umuyorum. Bakalım.
Karşılaşma bulundu.
Hadi bakalım ilk karşılaşmaya girelim. İsterseniz daha sonra öğretici de çekebiliriz. Sizin isteğinize göre nasıl şeyler derseniz. Düşük elo, yüksek elo. Yani sen bir sus abi. Sen de bir sus abi. Heh, tamamdır. Ay. Birazcık sıkıcı geçebilir. Daha edit kısmına daha girmedim. İnşallah ona da girerim zamanla. Edit kısmına da girmek istiyorum. Hem sizin açınızdan hem benim açımdan. Güzel videoların çıkması dileğiyle, izlenmenin güzelliği amacıyla. Şahsen ben de kendim olarak çok YouTube'da video izliyorum. Editsiz videolar sarmıyor. Çok yani bir beş dakikadan sonra falan bir sıkıyor. Bunun farkındayım ben de. Ona göre ilerlemeye çalışacağız. İstediğiniz oyunlar varsa tabii ki onları da oynayabiliriz. Ayrıyeten Kick'te ya da Twitch'te yayın da açacağım. Onların da haberini verebilirim. Yani hep birlikte inşallah büyüyüp gideriz. Şu oyunun sesini bir tık kısayım. Çok geliyor.
Etrafta o Keysek elemanlarından kalmamıştır. Değil mi?
Hı. Yani belli bir süre sonra çekilişlere de başlarız inşallah. Yani her şey çok güzel giderse, yerinde giderse. Yani durumlara göre her şeyimizi değerlendireceğiz inşallah. Yani dediğim gibi bu oyunda çok yani ilk videomda, ilk yayınımda, ilk YouTube'a çektiğim videoda birazcık heyecandan dolayı ne rekabet ne derecesiz <laughs> girmek istemedim tek başıma. Ya tek başıma da önemli değil de milletin oyununu da hiç etmek istemedim. O yüzden bakalım. İnşallah herkesle birlikte şeylerimiz uyuşur herkesle. Yıldızlarımız uyuşur. Güzel güzel eğlenip gideriz.
Yeni sezon.
Çok güzel. Ha, abi dur, sizin de sesinizi kısayım, ben zaten heyecanlıyım. Bir de sizle uğraşamayacağım. Zaten tam gaz oynuyoruz. Gerçekten şu an yani gerçekten görseniz elim ayağım <laughs> titriyor yani. Ya bak, küfür etmek istemiyorum da. Gerçekten işte bu tip insanlar.
Bir düşman kaldı.
Şuradan şunu da alalım beleş. Chatimiz yine aynı klasik. Ne din kalıyor ne iman kalıyor gördüğünüz üzere.
<sighs> İnşallah keyifli izlersiniz. Yani ilk beş on video acemilik olacağı için pek de keyifli izleyeceğinizi zannetmiyorum. Ama desteğinizi de esirgemeyeceğinizi tahmin ediyorum. Evet, hazır ölmüşken sohbet edelim. Herkes kendini tanıtmak amacıyla ilk üyeler olduğu için, hiçbir zaman unutulmayacağı için yorumlarda herkes kendini inşallah belli eder. Yani biliyorsunuz bu tür işlerde ilkler hiçbir zaman unutulmaz. Yakın zamanda Discord sunucumuz falan her şey hazır olacak inşallah. Discord sunucumuz da hazır olduğunda hepinizi de oraya da davet edeceğim. Hep birlikte büyüyüp gideceğiz. Şu an ne moderatörüm ne editçim hiçbir şeyim olmadığı için hepinizden de yardım alarak belki de kısmet olursa beraber çalışarak ilerleyip gideceğiz inşallah. Hı, vuramadım. Elim titriyor. Hı, elim titriyor. Şimdi şu an yayında olmasam var ya çok değişik şeyler yaşanacak. <laughs> Ama yayındayım.
Taraf değiştiriliyor.
Oh, oh, oh. Reyna, Reyna çok güzelsin Reyna. <laughs> Ay. Ne? Ee, arkadan sesleri falan hiçbir şeyi kapatmayacağım. Ee, daha sonra da kendim de dinleyip ne fazla ne yok görmek için. Şu an ben ne yaşıyorsam siz de onu yaşıyorsunuz. Bundan sonra tabii ki arkadan arkadaki sesler olsun vesaire başka şeyler olsun. Her şey daha düzenli ve güzel olacak İnşallah.
Muhtemelen bu ikisi arkadan gelecek. Aynen, öbür taraftan gelmişler.
Bir düşman kaldı.
Ay. Ay, ay. Şu an yaşadığım heyecanı muhtemelen siz de yaşıyorsunuz. İlk başlayacak olan kişilere de tavsiyem. <coughs> Gerçekten imkanınız varsa yapın, başlayın. Benim gerçekten, e, şu an yirmi yedi yaşındayım. Benim şu an imkanım oldu. Şu an başlayayım. Ya gönül isterdi ki tabii ki on sekiz, yirmi, yirmi iki yaşlarında başlayayım. Ama kısmet yirmi yedi yaşında başlamakmış. Ya imkanı olan varsa gerçekten başlasın. Yani çok güzel. E, hem oyun oynayıp hem çevre ediniyorsunuz. E, hem arkadaşlık ediniyorsunuz. Ya da ne bileyim, hem gerçekten sosyalleşiyorsunuz. Asosyallik değil bu. Gerçekten asosyallik değil. Ben çok asos-, yani asosyallik diyenlere gerçekten çok karşıyım. Şurada yaşayıp öğrendiğiniz şeyi, yani sosyal medyada yaşayıp öğrendiğiniz hiçbir şeyi başka hiçbir yerde yaşayıp öğrenemiyorsunuz. Ha, en basitini de sayarsak mesela, burada edilen küfürleri ben yirmi yedi yıl boyunca duymamıştım mesela, örnek verecek olursak. <laughs> Tabii ki işin şakası bir yana, gerçekten güzel şeyler. Burada kurulan arkadaşlıklar vesaire, e, ne derler, dostluklar, ileriye giden dostluklar, gerçekten çok güzel şeyler. İnşallah hep birlikte de bunları bir gün göreceğiz. Birazcık böyle soft, sakin, sade bir video. İlk videoya özel. Tabii daha sonra böyle olmayacak bunlar. İlk videoya özel birazcık durgun, sohbet amaçlı.
Aynen. Çok güzel oldu.
Ayakta kalan son.
Heh. Yani bu videoyu da çok uzun tutmayacağım zaten. Sadece sohbet, kendimi tanıtma vesaire. Bunlar için de hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, çekilen videolar olsun ya da abonelikler vesaire, ya attığınız yorumlar, beğeniler, beğenmemeler. Tabii beğenmeye de bilirsiniz. Bunlara şey değil. Yani çok şeyim yani. Ee, beğenmeyen de olacak, beğenen de olacak ama desteğinizi tabii ki de bekliyorum. Buradan nasıl çıkıyorduk lan? Heh. Beğenen de olacak, beğenmeyen de olacak tabii ki. Ama bunu belirtirseniz yorumlarda ya da beğenme butonlarında ben de kendimi geliştirme açısından hepinizi dikkate alacağım tabii ki. Çok teşekkür ediyorum. Bu benim ilk videomdu. Daha çok muhtemelen video içinde çok ilk video demişimdir ve farkında değilim. Muhtemelen dedim zaten. Kusura bakmayın şimdiden peki. Öyle bir şey dediysem, rahatsız ettiysem üst üste on kere yirmi kere. Hepinize çok teşekkür ederim. Fazla da uzatmayayım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.